Sağ olun hocam. Salon tabii yoruldu sabah 9'dan beri. Arada gözlerin düştüğünü, başların düştüğünü görüyorum. Gayet doğal. İçerinin sıcaklığından kaynaklanıyor. Belki ben de 9'dan beri, açılışından beri buradayım. Ben de yoruldum. Dolayısıyla sizleri böyle çok yormadan genel bir ufuk turu yapmak istiyorum müsaade ederseniz. Belli konulara Oktay değindi. Oktay'ın üzerinde durduğu konu başlıklarının değerlendirmelerin önemli bir kısmına katıldığımı söyleyerekten belki konuşmamın biraz daha kısaltılmasını sağlayabilirim. Ve sizleri de çok daha sıkmadan en azından belki bir 15-20 dakika içerisinde bitirip bana kötü şeyler söylemeden, dua etmeden çıkmanızı sağlarım inşallah. Şimdi sabah oturumunda aslında bir Hasan da konuşurken nasıl bir konuşma yapmalıyım diye hala kafamda dönüyordu. Yani uçaktan beri böyle nasıl bir konuşma, nasıl bir değerlendirme yapmalıyım diye. Oturumlar sırasında birkaç nokta kafamı biraz daha meşgul etti ve bu çerçevede belki konuşmamı şekillendirmek istiyorum. Sonla başlayıp, yani benim konuşmamın başlığında uluslararası gelişmelerin ışığında Kafkasya ve Çerkesler var. Çerkesler bölümüyle başlayıp bir iki noktaya değinip tekrar Çerkesler bölümüyle kapatmaya çalışacağım müsaade ederseniz. Sabah oturumunda Ayhan Hoca dedi ki, Türkiye'nin tüm fay hatları Çerkeslerin içinden geçer. Aslında bu önemli bir nokta. Benim mesleğim açısından baktığımızda dış politika ve gelişmeler konu başlığımı da dikkate aldığımızda aslında Türkiye'nin fay hatları değil, görülüyor ki küresel bölge, sadece küresel, bölgesel değil, küresel fay hatları da Çerkeslerin içinden değil üzerinden geçiyor aslında. Bu büyük bir ihtimalle Çerkeslerin şu aşamaya geldiğimiz, özellikle diaspora merkezli olarak konuşursak, örgütlenme, bu örgütlenmenin öncelikleri, nasıl bir gelecek tahayyülü ki konferans başlığı da uyumlu biçimde kafamıza bir sürü sorun getiriyor. Bir kere biz, müsaade ederseniz ben konuşmamın bu bölümünü diaspora ağırlıklı olarak yapmak istiyorum. Çünkü Kafkasya'nın kuzeyi ve Kafkasya'nın geneline biraz sonra değinmeye çalışacağım ama orada ayrı bir hikaye gidiyor. Buradaki gündemden kopmaya ve farklılaşmaya başladığını gözüküyor. Diaspora burada gerçek anlamda diasporaya dönüşüyor. Diasporanın öncelikleri diğer Çerkezlerle benzeşse de farklılaşmaya başlıyor. Burada Çerkezleri etkileyecek ve benim sonuç bölümde üzerinde durmak istediğim iki nokta var. Çerkezlerin gelecek tahayyülü ve gelecekteki algılarıyla ilgili ne yapabilecekleri, ne yapmaları gerekir sorularına cevap arayan. Bir tanesi, bir kere diaspora olarak konuşuyorum hep. Çerkezlerin dış politikayla mı daha çok, iç politikayla mı daha çok ilgilenecekleri konusunda karar vermeleri gerekecek.
Çünkü bu ikisi birbirini tamamlayan fakat zaman zaman çıkarlar ve algılar bakımından birbiriyle çatışan tercihler ve pozisyonlar getiriyor Çerkezlerin önüne. Bu 2004'ten beri birçok defa kendisini gösterdi. Ben bunun önümüzdeki dönemde daha da artacağını düşünüyorum. Bu sadece Abhazya, Abhazlık, Adigelik, Çerkezlik tartışması değil. Bu Türkiye, Rusya, Avrupa Birliği, Türkiye, Avrupa, Türkiye, daha da büyüğüne giderseniz küresel rekabet ya da kutuplaşma tartışmalarıyla önümüzdeki dönemde ve hızlı bir süreçte karşımıza çıkmaya başlayacak. İkincisi, tabii farklılaşan diaspora yapılanmalarının pozisyonları ve birbirleriyle ilişkilerini bir kere daha gözden geçirmeleri gerekecek. Çünkü bu yapılanmaların sadece birbirleriyle ilişkileri değil, ana vatanla ilişkileri, eğer Çerkezlerin ana vatanı Kuzey Kafkasya'daki Çerkez Cumhuriyetleri ya da Çerkesya ise Çerkesya ile ilişkileri, Abhazlar açısından ana vatan Abhazya ise Abhazya ile ilişkiler ve çapraz ilişkilerinde dikkate alınması gerekecek. Böyle bakınca gözüken o ki daha proaktif olmaya doğru gidilmesi gerekiyor. Çünkü biz hala daha gelişmelere tepki olarak bakıyoruz ve Handan Hanım'ın biraz evvel sorduğu soruya ben konuşmamda da değineceğim. Büyük bir ihtimalle ne yapabilirdik ki ya da daha fazlasını yapabilirler miydi tartışması bizi hızlı biçimde 2004'e 2005'e kadar geri çekiyor. Yani geldiğiniz noktada bir anı alıp değerlendirdiğimizde elbette yapabileceğimiz bir şey yok. Yani masa kırıldığı anda benim yapacağım bir şey yok. Masa kırıldı. Ama bu masanın ayağının bir tanesinin sallanıyor olduğunu bir aydır, bir haftadır, 10 gündür biliyorduysam ve yine bu masaya oturduysam ve benim oturduğum anda sinirlendiğim, vurduğum anda kırıldıysa geçmiş olsun, yapacak bir şey yok. Ona tekrar döneceğim. Biraz spekülatif olacak ama bunu tartışmak istiyorum müsaade ederseniz. Genel konuya dönersek, Oktay'ın çerçevesinde benim gözlemlediğim küresel alanda birkaç olay yaşanıyor. Biz bunu 1990-2001 arasında bir kere yaşadık. 2001'e kadar tüm dünya Sovyetler Birliği'nin yıkılışı sonrası dünyanın nasıl şekillendiğini tartıştı. Tüm dünya ile birlikte bölge aktörleri de tartıştı ve Çerkezler de birçok toplantıyla, birçok boyutuyla bu konuyu ve geleceği tartıştılar. 2001 bir kırılma noktası oldu. 2001'de 11 Eylül olaylarından itibaren yeni bir milat daha yaşadık ve bu milat bizi çok hareketli 2000'li yıllara götürdü. Özellikle 2000'li yılların ilk 10 yılına. Bu 10 yıl içerisinde örneğin ben Abhazya'ya ilk gittiğimde 2004-2005'te ambargonun etkisi, havası hala çok ağırdı. Ve bu ağırlığın ötesinde örneğin Pitsunda'da konuştuğumda ne olabilir diye bana sorduklarında bundan daha kötü olmaz demiştim. Gerçekten de 2004'ten bugüne 2014'e Kırım'a kadar gelirsek hiç kötü olmadı Abhazya açısından. Daima iyiye gitti. Fakat 2014 yeni bir milat.
Bunu ben söylemiyorum. Bunu küresel toplum böyle tartışıyor. 2014'ü sadece Ruslar değil, uluslararası toplum da yeni bir milat olarak görüyor. Dolayısıyla meseleyi ben 2014 Kırım'ın işgali üzerinden tartışaraktan bunun Kafkasya'ya genelde, Çerkeslere özelde etkilerine sonuna doğru biraz spekülatif olmak şartıyla değinmeye çalışacağım. Birincisi şu, görünen o ki 2014 Kırım'dan itibaren hızlanan biçimde önümüzdeki 2015 yılında biz çok daha sert fakat belirsiz bir uluslararası sistem sarsılmasına doğru gireceğiz. Avrupalılar transatlantik dünyası ister NATO şemsiyesi altında ister Avrupa Birliği şemsiyesi altında bir takım yaptırımlarla Rusya'nın daha fazla üzerine gidecekler. Bu daha fazla üzerine gitme, Oktay'ın söylediğine orada katılıyorum, daha agresif, daha saldırgan, daha uzlaşmaz, daha otoriter bir Rusya çıkartacak. Şu anda bakıldığında Rusya içerisinde demokratik dönüşüm ya da daha farklı bakış açısıyla yeni bir oyun oynayalım diyecek herhangi bir ekip gözükmüyor. Dolayısıyla bu anlamda umut var değiliz. Ve bu değişim, bu sallanma, bu değişim uluslararası sistemdeki belirsizliklere gebe değişim büyük bir ihtimalle küresel alanda soğuk savaş tartışmalarının dışında yeni bir bölgeler yaratacak. Bu bölgeler yeniden tanımlanan bölgeler olacak. Bu yeniden tanımlanan bölgeler içerisinde büyük bir ihtimalle Kafkasya merkezde bir yerde. Çünkü cephe hatları yeniden şekillenmeye başlıyor. Küresel olan, birbirine benzeyen daha uluslararası bir yapı varken rekabet ve çatışmanın rekabetten çatışmaya doğru geçilen bir coğrafya var ve gözüken o ki bu hattın bir kısmı Ukrayna'dan geçiyor. Bu Kırım vasıtasıyla Karadeniz üzerinden geliyor. Kafkasya'nın tamamını içeriyor. Belki Afganistan, Pakistan'a doğru giden bir hat da kendisini gösterecek ve bunun sert etkileri olacak. Bu büyük bir güvenlik boşluğu yaratıyor. Uluslararası toplum bunu güvenlik kavramı üzerinden tartışmak eğiliminde. Yani böyle baktığınız zaman örneğin Çerkezlerin gündemi, Çerkezlerin varlığı, insan hakları gibi kavramlar hiç tartışılmıyor. Emin olabilirsiniz. Örneğin NATO oturuyor, ortaklarıyla Rusya'yı çevreleyebilecek yeni ilişkiler nasıl kurabilir? Askeri anlamda ortak operasyonlar yapabilecek mekanizmaları nasıl kurabiliriz tartışıyor. Avrupa Birliği içinde birçok aktör acaba bu kadar uzlaşmaz ve sistemi sarsan Rusya'yı canını daha nasıl yakabiliriz üzerinden politika yapmaya çalışıyor ve bunun işaretleri her geçen gün kendisini göstermeye başladı. Böyle bakınca hele içinde bulunduğumuz, tartıştığımız Kafkasya'da her an hatayla bir savaşla karşılaşma ihtimalinin olduğu bir Kafkasya'da dengelerin gündelik olarak değişebileceği koşullar var. Örneğin helikopter düşürülmesinden bahsedildi. Hiç kimse bunun teminatını veremez. Azerbaycan'la Ermenistan'ın küçük çaplı da olsa bir savaşa kapışmayacağının teminatını veremez. Böyle bir savaş acaba bölgesel aktörleri ya da küresel aktörleri bu konuya nasıl eğilecek? Bunu tartışmak lazım. Bu da büyük bir ihtimalle yine Kafkasya'ya yansıyacak. Burada Benim gördüğüm ya da değerlendirdiğim artık daha saldırgan ve rövanşist bir Rusya var karşımızda. Sürekli olarak rövanş almaya çalışıyoruz. Bu rövanşı almaya çalışırken de Kafkasya'nın da dahil olduğu Karadeniz'den Hazar'a kadar uzanan bir hatta askeri varlığını ve askeri yapılanmasını güçlendiriyor. Sadece Ermenistan'da değil, Hazar ve çevresinde de var. Abhazya da maalesef bunun ayaklarından bir tanesi. En azından Rusya'nın gözünde öyle bir ayak. Ve Rusya'nın artık vazgeçemeyeceği bir ayak, vazgeçmeyeceği bir ayak. Bunu nasıl değerlendiririz düşüneceğiz. Bu çerçevede Rusya bir kere yakın çevresini kimseyle paylaşmak istemiyor. Neyi kastediyorum? Bu toprak paylaşmak, cephelere yer almak değil. Yakın çevresindeki aktörlerin, ülkelerin, devletçilerin, devletçiklerin başka aktörlerle ticari, ekonomik, siyasi, kültürel ilişkiler kurmasına bile tahammülü yok. Böyle baktığımızda 2004-2005'te hele Türk-Rus ilişkilerinin zirve yaptığı dönemde ortak olabileceğimiz Rusya algısı tamamen küresel alandan kalkmış vaziyette. Dolayısıyla bu bir sınırlılık. Ve Rusya bu anlamda yakın çevresinde sınırlı egemenliğe sahip devletçikler istiyor. Bu şu demek, egemensiniz tabii ki ama bizim desteklediğimiz sürece. Biz ne kadar istersek. Ekonomik olarak biz destekleriz. Ekonomik özgürlük alanı yaratamazsınız, işbirliği alanı kuramazsınız ve bu çerçevede de benim bölgede, yakın çevremdeki bölgelerde dikte ettiğim güvenlik ve siyasi ekonomik rejimleri, sistemleri kabul etmek zorundasınız. Bu çok hani benim farklı kaynaklardan okuduğum bir şey değil. Rusya'nın yakın çevresinde yaptığı tüm anlaşma müzakerelerde açıkça masaya koyduğu bir kavram. Geçen hafta Putin'in yaptığı konuşmayı dinlediyseniz, ki Türkçe'ye de mutlaka çevrilmiştir, açıkça maddeler halinde bunlar yazıyor. Böyle bakınca sorun şu. Yakın çevredeki aktörlerin Rusya'yı tehdit olarak görenlerinin tamamı Rusya ile ilişkilerini mümkün olduğunca uluslararasılaştırmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla uluslararası toplumu ve aktörleri hızlı biçimde Rusya ile ilişkide olacakları her konuda bir destek, bir ittifak, bir müttefik üye unsur olarak oyuna çekmeye çalışıyorlar. Şöyle bir sorun var. Bunu 2000'li yıllarda da yapmaya çalışıyorlardı. Fakat Batılılar bizim eleştirilerimize rağmen hiç de gönüllü değillerdi bu türde ilişkiler kurmaya. Fakat 2014 Kırım bu anlamda bir alarm oldu, uyandırma zili oldu, çalar saat oldu. O zil çaldı ve Batılılar şimdi şu ya da bu şekilde Rusya'yı da sınırlandıracak bu aktörlerle nasıl oyun oynayabilecekleri konusunu somut biçimde gündemine almış vaziyette. İşte Oktay bahsetti, ben onun hiç ayrıntılarına girmeyeceğim. NATO'nun Galler zirvesi. Buradaki yazılanlara bakarsanız bu anlamda Batı'nın açıkça bu yönde hareket edeceğini görürsünüz. Ve Rusya 2014'e kadar NATO'nun ortaklarından bir tanesiydi. Ve değerli bir ortaktı. Galler zirvesinden itibaren artık Rusya Batı dünyası için ortak değil.
Değişmediği sürece. Değişmeye de bir ihtimal gözükmüyor. Bu yakın çevremizde bir tür izolasyon etkisi yaratacak gibi gözüküyor. Yani Rusya bahsettiğim yakın çevresini kontrol altına alacak ve kendisini belli bir alandan izole edecek. Uzlaştığınız sürece ve tercih ettiği yönde hareket ettiğiniz sürece oyun oynayacak. Yoksa sizi bir tehdit olarak algılayacak. Yani bizim yakın çevremizde, Kafkasya'nın dahil olduğu bölgede büyük güçlerin olmadığı istikrarlı bir bölge yaratılması imkanı şu aşamada gözükmüyor. Böyle bakınca acaba ne olacak? Olayın içinde devletler, devlet olmayan aktörler ve uluslararası aktörler var. Oyun da bunun çevresinde oynanacakmış gibi gözüküyor. Buradan atlar isek, bu küresel etki, küresel rekabet tarafların tamamını ya da oyuncuların, büyüklü küçüklü oyuncuların tamamını taraf seçmeye zorlar vaziyette. Bu taraf seçme konusu sizden bağımsız. Belki işte Abhazya'nın başka şansı var mıydı sorusu da burada saklı. Tarafınızı seçmek zorunda kalacaksınız. Seçtiğiniz taraf bundan sonraki kaderinizi belirleyecek taraf. Ki bu taraf belirleme ve kaderini seçme tartışması işte belki bizim Çerkezler olarak nasıl bir dünyayla karşı karşıya kalacağımızı ve geleceği gösterecek. Benim konuşmama başlarken değindiğim çatışma ihtimali de burada başlayacak. Çünkü örneğin diasporadaki Çerkezler olarak biz Batı dünyasıyla, ki aslında enteresandır, Kafkasya'daki Çerkezlerin de bizlerin de Orta Doğu'daki Çerkezlerin de çıkarları batılı ülkelerle örtüşüyor ve uyuşuyor. Daha rahat bir hayat, daha refah içinde bir hayat istiyoruz. Daha demokratik bir toplum istiyoruz. Daha söz sahibi olacağımız yapılanmalar istiyoruz. Çocuklarımızın dünyaya daha açık insanlar olarak yetiştirilebileceği bir çevre yaratmak istiyoruz. Fakat bölgenin güvenlik gerçekleri, jeopolitik zorlamalar bizleri farklı dalgalara doğru yürütüyor. İşte burada tercih yapma zorunluluğu karşımıza çıkıyor. Bu taraf seçme zorunluluğu bence hangi büyük aktörle beraber olmakla değil, madem bu kadar büyük sıkıntılar var ve bu sıkıntılar bizi daha zorlu yerlere götürüyor, uzun vadeli tercihlere oynayacak altyapıları nasıl kurarızla belki şekillenebilir gibi geliyor bana. Neler mesela bunlar? Bir tanesi diaspora ve Abhazya'nın, Kuzey Kafkasya'nın meselelerini nasıl alacağı söylemi. Şimdi dikkat ederseniz Çeçenistan'da son dönemde yaşananlar, üst üste gelenler, bu bölgeden yayılaraktan radikalizmin nasıl etkilemeye başladığı kimlikleri, tanımlamaları, diaspora üzerindeki dağıtıcı etkisi, Kuzey Kafkasya Cumhuriyetlerindeki bir seviyeye kadar ulaşılan rahatlama ya da geri dönüş tartışmaları dahil tamamının hızlı biçimde kapanıyor olması, bunun gündemin dışına çıkartılması, Rusya'daki yönetim tarzının bunu destekler hale gelmesi, bu bilmiyorum henüz şu anda Abhazya'ya gidiş gelişleri nasıl bir etki yaratıyor. Çünkü ben 2008-2006'dan beri hiç gitmedim. Fırsatım olmadı. Son dönemde yansıdı mı, yansıyacak mı bundan sonra? Bu türde sorunlar başlayacak. Acaba Kuzey Kafkasya ile ve Abhazya dahil olmak üzere Kuzey Kafkasya ile diasporanın bağlantısı eskisi gibi ya da daha eskisinden daha keyifsiz biçimde koparsa nasıl bir sorunla bir gelecekte karşılaşacağız? Yani diaspora ve KAFFED gibi yapılanmalar, Türkiye içerisinde bir takım demokratik haklar, özgürlükler, Türkiye politikaları üzerinde etkin olmak, siyasal temsil gibi öncelikli konulardan hızlı biçimde kopmak zorunda kalabilirler. Eğer tercih yeniden anavatan üzerindeki tartışmayı yapmak üzerine giderse. Ve bu seferki karşı karşıya kalış büyük bir ihtimalle 2005, 2009, 2010'a kadarki süreçte yakınlaşılan Rusya ile daha sert bir kopuşu beraberinde getirebilir. O zaman bu bağlantı nasıl kurulacak? Bu başlıklardan bir tanesi. Özellikle Avrupa'nın ve Amerika'nın Abhazya meselesine, Çerkez meselesine, Çerkezlerin beklediği biçimde yaklaşmasının sağlanamadığı bir ortamda bu kapının kapanması Çerkez dünyası ya da diaspora ile Amerika ve Avrupa Birliği arasında yeni bir alan yaratabilir mi? Yine bunu düşünmekte fayda var gibi geliyor. Örneğin bir önceki oturumda galiba tartışıldı. Soykırım kelimesini kullanmak Çerkezler arasında bir tabu ve sıkıntıydı. Çerkezler gözüküyor ki bunu aşmış vaziyetteler ve bunun üzerinden bir kimlik tartışması ve bu kimlik üzerinden de bir takım siyasal projeler, gelecek tahayyülleri geliştirme ihtimali varken içinde bulunduğumuz toplumla anlaşamaz, altyapısını kurmadığımız için uzlaşamaz hale gelmişiz. İşte sabahki AKP milletvekilinin olayı algılaması büyük bir ihtimalle Çerkes soykırımını Türklerin böyle bir şey yapmadığı üzerinden analiz etmek üzere tepkisini gösterdi. Çünkü konuyla ilgili hiçbir fikri yok. O da bizi Murat burada herhalde. Murat'ın sorduğu soruya getiriyor. Yani 2014 senesinde biz kimliğimizin, siyasal pozisyonumuzun önemli unsuruna haline getirdiğimiz konuyu kendisinin Çerkez olduğunu düşünen birisine bile anlatamamışız. O zaman bir sorun var ve önceliklerimizi tanımlamada sorun yaşıyoruz. Ve küresel ortam, Rusya gerginliği, anavatanla kopukluk yaşandığı takdirde bu konuları nasıl tartışacağımız büyük bir belirsizlik olarak bence gözüküyor ve gelecekteki önümüzdeki en büyük tehditlerden bir tanesi bu. Yani soykırım tartışmalarını 2015 Ermeni soykırımı tartışmalarından bağımsız biçimde gündeme nasıl alıp nasıl kullanabiliriz? Kullanmak istiyor isek eğer tabii. Eğer bunu kullanmak ve bu çerçevede gerçekten varlığımızın neden burada olduğunu göstermek istiyorsak, bu sefer kendi içimizde soykırım, Ermeni soykırımı tartışmalarından Türkiye'nin hayatları çerçevesinde nasıl rahatsız oluyorsak konuşamaz hale geliyoruz. Onu konuşamadığımız zaman zaten dışarıyla bunu tartışma ihtimalimiz kalmıyor. Bence kapalı da olsa belki belli aşamada ne diyelim öncü fikir liderlerinin ya da bizleri öne çekip bu konuda düşündüren, tartıştıran, taşıyan liderlerin bu konuları tartışması gerekiyor. Yani kısacası Rusya ile ilişkilerin ne olacağı konusunu sağlıklı biçimde oturup düşünmek gerekiyor. Hem Çerkezler hem Abazalar hem onların farklı ve bir araya gelen örgütlerinin politikaları anlamında soykırım meselesini nasıl tartışacağımızı ve nasıl topluma, sadece bize, kendi toplumumuza değil, Türkiye'ye ve Rusya'da topluma nasıl anlatacağımızı düşünmemiz gerekiyor. Ve bu anlamda oluşmakta olan yeni Kafkasya vizyonunda nasıl tartışacağız, bunu görmemiz gerekiyor. Burada bana sorarsanız pozisyonu en rahat ve en net olan Rusya yine. Belki onu Abazya bu anlaşmayla ilgili birkaç şey söyleyerekten ben de kapatmak istiyorum. Anlaşmanın ilk çerçevesine baktığımızda birlik ve bütünleşme kavramları vardı. Abaz tarafının buna karşı çıkıp bunu ittifak ilişkilerine ve stratejik ortaklığa çevirdiği, Oktay'ın da söylediği çerçevede kağıt üzerinde bir başarı olabilir ama bu bir sanki bana tehlikeli bir başarı gibi gözüküyor. Yani bunun sonuçlarını Abaz tarafının biraz evvel söylediğim Rusya'nın tavrı dışında kontrol edebileceğini düşünmüyorum. Bunun da ciddi bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunun sonucunda Moskova'nın ekonomik etkinliği artacak. Bunun sonucunda Moskova'nın askeri, siyasi etkinliği artacak. Bunun sonucunda ordu, polis gücü, onların kullandığı silahlar tamamen bu çerçevede kontrol altına girecek ve belki de bir dahaki toplantıda Osetya bayrağı olmayacak. Çünkü Osetya liderliğinin yaptığı açıklamayı takip ettiyseniz onlar daha büyük bir birlik anlaşmasına doğru gidiyorlar. Abazya'nın yaptığını hiç yapmayacaklar. Yani denemeyecekler bile. Dolayısıyla Osetya hızlı biçimde Rusya'nın bir parçası olacak. Bunun getirdiği dayatmanın Abazya'yı da ne kadar direndirecek, nasıl dayandıracak konusunu düşünmek gerekiyor. Ve bu anlamda ben önümüzdeki dönemin, ki hali hazırda 4000 üzerinde Rus askeri var Abhazya'da. Bunun sayısı artacak gibi gözüküyor. Nasıl bir sonuç yaratacak? Ben o anlamda herhalde çok konuştum. Yani Abhazya üzerine 2003-2004'ten beri ilk defa bu kadar kötümser bir konuşma yaptım.
Biraz acı oldu, evet.
Efendim?
Biraz acı oldu diyor bu sefer.
İlk defa böyle konuştum ama ben buna inanıyorum. Ha, bunun ötesinde nasıl bir uluslararası alan açılabilir? Ben hala açılabileceğine inanıyorum. Yani uluslararası ortam ve bu tür fay hatlarının çok hareketli olduğu dönemler, dinamik yönetimler ve dinamik liderlerin somut hedeflerle harekete geçmeleri şartıyla alan açabilecekleri dönemleri karşımıza çıkartıyor. Büyük bir ihtimalle eğer Abhazya özelinde konuşursak, Abhazya hükümeti ya da yönetiminin şu ara çok daha dinamik olması gerekiyor. Belki Cenevre ve Cenevre ötesinde uluslararası görüşmelere gidilmesi gerekiyor. Denilebilir ki Rusya buna izin verir mi? Asıl bu dönemde denemek gerekiyor. Abazlar hayatları boyunca risk aldılar, canlarıyla ödediler. Şimdi siyasi bağımsızlığı sağlama alma dönemi ve küresel alana çıkma dönemi.
Gürcistan çok istikrarsız. Bir de şunu düşünün. Gürcistan'daki yönetimin Rusya ile yakınlaştığını düşünün. 2004-2005'e kadarki ambargo neden yaşandı? Benzer bir çerçevede yaşandı. Bunun bedelleri ufak toplumlara geliyor. Dolayısıyla bunu da düşünmek gerekir diye ben algılıyorum. Ve büyük bir tırnak içerisinde bölgesel soğuk savaş yaşanacaksa herhalde bunun en büyük bedelleri de yine ufak toplumlara çıkacakmış gibi gözüküyor. Bu çerçevede de büyük bir ihtimalle KAFFED'e ve diasporaya hem iç hem dış politikada nasıl bir dinamizm yaşanacak konusunda büyük bir rol düşüyor. Umarım çok canınızı sıkmadım. Hepinize teşekkür ediyorum.